Bu burası...
I will be heard.
Not today baby, not today. What the fuck was that bro? What the fuck was that?
Bring down the sun. I will be heard.
Rally yatıralım. Şaka mı yapıyorsun ya kanka? Nice. Bu oyunu burada açtım ben. dört A P olsaydık çok zorlardı da üç A P çok zor olacağını düşünmüyorum. Yani bilmiyorum. Unlucky olabiliyor bazen. Şeyi saldım bu arada. Şunu.
They will not listen.
Şaka mı yapıyorsun canim?
My eyes are open.
Öleceksin kanka. T P'miz geldi. Yat aşağı bakalım.
Blind to the truth.
O ward'u almasaydım bak info alamayacaktık. O beş gold'u iki beklemişim base'de. Fark ettiniz mi onu? Hemen base atıyoruz. Çünkü bota yürüyemeyeceğim bir daha. Oo harika, bu oyun açıldı ya. Thanks babacığım. Jungle'da en iyisi yenilmez. Bu şu setup en iyisi. Daha iyisi yok. Denedim. Electrocute'u denedim. Jungle'da yaramaz.
Embrace the night.
Tamam, güzel. Şuna bakacağım. Bu arada Zaho zorlar bizi. Zaho ile şakaya gelmez arkadaşlar. Oo, ward'u güzel yere dikmiş. Güzel yere ward dikmiş adam. Kanka bu kötü oldu işte. Bu beni görmezse saldırmayacağım.
This is necessary.
Double kill baby. Just, just get out of here.
Cool. Nice. Çok iyi.
This is necessary.
Mid T'yi açalım. Mid T'yi açalım. Hızlıca vakit kaybetmeden mid T'yi. Aktifteyken bilmiyorum vallahi onu.
My eyes are
W'ye bilerek basmadım. Ka- içine girerse kule bana döner diye. Ko- gölgenin üstündeydik çünkü. Nice. Vurdur ona da.
Dusk approaches.
Kanka şaka yapıyor olmalısın ya. Rel kesti. Shutdown'u aldı. Çok iyi. Of. Prowler'la onu kesti adam. Herif güzel oynadı bu arada. Benim resetim olsaydı ben orayı yemiştim. Vallahi resetim olsaydı orayı yemiştim. Ah be oğlum, onu da kessem harikaydı. Öldü bu. Neyse tamam. Güzel güzel, fena değil.
Dusk approaches.
Oo kankalar ya. Nice. Zhonya'm yok. Zhonya'm olsa. Ah be oğlum ya. Ah be oğlum ya. Ölmedi mi? Kanka çok belli değil mi bunu yapacağı adamın? Diana'nın olayı şu arkadaşlar. Hextech veya flash'ı varken öne doğru atlayıp direkt tık diye adamı kesiyor. Ultiyle tutuyor yani. O tuttuğu an flash olmayan adamı dash'i yoksa garanti ölüyor. Çünkü teamfight'larda kaçıramıyorsun.
Follow no false light.
Kaçmıyor yani. Mesela şimdi Kai'Sa'da dash var. Ama o dash'i basabilecek mi? Nice. Çok iyi. Devam. Ha, Zhonya'yı yaptım şimdi. Bakalım ne yapacaksınız. Daha şu an tek şansınızdır beni kesmek için. Nice. Herald'ı vermemiz bir tık kötü oldu ya. Tempo kazanabilirler mi? Yok ya, nereye atacak ki onlar? Bu burası...
I will be heard.
Not today baby, not today. Of, çok iyi kaçtık. Bu, bu, bu vallahi tehlikeli yani. İnhibitörü verdik beleşten. Neyse, arkadan yürüyorum.
The moon also.
Bak biliyorum ya, kesemeyeceğim biliyorum. Bu şartlarda kesmem zor. Çünkü E de yoktu. Neyse, buraya gitmeyip inhibitörü almadılar. O da fena değil.
They could not break me.
Bu gitti mi kanka gerçekten? Soul lan bu. What the fuck was that bro? What the fuck was that? They all that. Nice one. Holy. Şuna bir şöyle bir şey. İyi baitledik de. Aa, öldün sen. No way. Öldüm ya. Neyse, güzel. Kestiniz onu da. Bitti oyun. Aha, son anda soktu kılıcı. Bitmemiş bu arada. Kanka, ah, bunu aldın. Çok iyi. Ananın am- ama yani ananın ki yani. C C chain'den çıkamadım ki oğlum. Red Zhonya yapamadık bu sefer. O, o charm orayı bozdu moruk. Lan Zhonya bastı adam ultideyken. Riven nasıl faildi? Şey, Malzahar nasıl failledi? <laughs> Malzahar. <laughs> That was funny bro. <laughs> Çok iyiydi ya. Let's get it. Güzel.